Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. El aslu salisu fil hayati vel kudreti. Buraya gelmiştik. Üçüncü asıl Cenab-ı Allah hayat ve kudret sahibidir. Ve ennehu hayyun kadirun cebbarun kahirun la ya'terihi kusurun ve la azzun ve la te'huzuhu sinetun ve la nevm ve la yu'ariduhu fenâun ve la mevt. Cenab-ı Allah hayat sahibidir. Kadirdir, yani gücü her şeye yeter. Haydır. Cebbarun, yani dilediğini zorla yaptıran. Kahirun, ezici üstünlük sahibidir. La ya'terihi kusurun ve la azun. Cenab-ı Allah'a arız olmaz. Ne bir kusur ne de bir acziyet. İ'tari ya'teri peyda olmak, arız olmak. Yani Cenab-ı Allah'a kusur, efendim bir de acziyet peyda olmaz. Haşa. Ve la te'huzuhu sinetun ve la nevm. Ne uyuklama ne de uyku Cenab-ı Allah tutmaz. Yani haşa. Çünkü uykuyu yaratan odur. Yani yaratan Allah olduğuna göre e, yaratılmış bir şey Cenab-ı Allah'ı e, tutar mı yani? Tutmaz yani. Haşa. Ve la yu'ariduhu fenâun ve la mevtun. Gene aynıdır. Yani yokluk, ölüm Allah'a muaraza etmez. Ne demek? Cenab-ı Allah haşa ölmez yani. Çünkü ölümü yaratan Allah'tır dediğim gibi. Ölüm bir mahlukattır, yani yaratılmış bir şeydir. Cenab-ı Allah'ın yarattığı bir şey Cenab-ı Allah'a nasıl ne yapacak, muaraza edecek? Öyle bir şey olamaz, düşünülemez değil mi? Ve ennehu zul mülki vel melekut vel izzeti vel ceberut. Hep bunlar azameti bildiriyor. Cenab-ı Allah saltana sahibidir. İzzet, ceberut sahibidir. Lehu sultan vel kahr. Aynı manalar hepsi ifade ediyor. Zaten burada demişti ya, kahirun, bu gene aynıdır. Kahirun, cebbarun, kadirun. Vel halku vel emru, yani Cenab-ı Allah lehul halku, yaratma sadece ona mahsustur. Emir ona mahsustur. Ve semavatu matviyatun bi yemini. Bu ayete işaret Zümer suresine geçiyor. Yani diyor gökler onun e, sağ elinde dürülmüştür. Tabi bunun tefsirine bakarsınız, yani tefsirlere bakmak lazım. E, Vel halaiku mekhurune fi kabdatihi. Diyor bütün mahlukat Cenab-ı Allah'ın efendim kabzasında e, zelil bir şekilde mağlupturlar, yani mağlupturlar. Yani onun hükmü altında böyle zelil olmuşlar.
Ve ennehu'l müteferridu bil halqi vel ihtira'. Cenab-ı Allah yaratma ve yoktan var etmede tektir yani. Onun emsali yoktur. Teferrede bir bir şeyle tek olmak yani. Yani has olmak yani. Demek ki yaratma, yoktan var etme Cenab-ı Allah'a hastır. El mutevahhidu bil icadi vel ibda. Bu da aynı mana ifade eder. Gene tektir, mutevahhittir. İcad, yaratma, ibda. Gene yoktan var etme. Halakal halka ve amalehum. Cenab-ı Allah hem mahlukat hem de amellerini yaratmıştır. Hani e, Saffat suresinde ne diyordu? E, Cenab-ı Allah yarattıklarınızı da, yani yaptıklarınızı yaratan Cenab-ı Allah'tır. Böyle Kur'an'dan bunu çıkaralım, o ayeti size okuyayım buradan. Hem ayetin numarasını da söylemiş oluruz. Bunu tabi İbrahim Aleyhisselam söylüyor. Şimdi e, Hazreti İbrahim Aleyhisselam şöyle diyor. Kâle eta'buduna mâ tenhitun vallahu halakakum ve mâ ta'malun. Bak. İşte bu o ayete işaret ediyor İmam Gazali. Saffat suresi ayet doksan altı. doksan beş doksan altı. doksan altıncı ayet. Cenab-ı Allah sizi ve yapmakta olduklarınızı Allah yaratmıştır yani. Ve kaddere erzakahum ve acalehum. Cenab-ı Allah rızıkları, ecelleri takdir etmiştir. La yeşizzu an kabdati makdur. Yani şezze an, yani onun e, şeyinden, yani hakimiyetinden hiçbir mahlukat ne yapamaz? E, ayrılamaz yani. Yani aslında şezze an şaz olmak. Yani tek bir, yani kendi başına bir yerde olmak. Öyle bir şey yok diyor. Demek ki bütün e, hiçbir varlık onun hükmünün dışına çıkamaz yani. O manada şey yapalım. O böyle mana yapalım. Ve la ya'zubu an kudretihi tesariful umur. Yani işlerin e, böyle çevrilmesi onun kudretinden hali değildir. Yani onun kudretinin dışına çıkamaz.
Yani işlerin böyle organize edilmesi diyelim, <laughs> daha doğrusu yani e, anlaşılması için onun kudretinin dışına çıkamaz. Yani bütün işler onun kudreti e, sebebiyle ne yapılır? Böyle organize olur. La tuhsa mekduratuhu. Cenab-ı Allah'ın yani kadir olduğu şeyler yani sayılamaz. Ve la tetenaha ma'lumatu. Cenab-ı Allah'ın malumatı da sonsuzdur yani. Hani ayette ne diyor? Bütün denizler gelse, mürekkep olsa, ağaçlar kalem olsa diyor Cenab-ı Allah'ın sözleri bitmeden denizler biter, kalemler, ağaçlar biter yani. Düşünebiliyor musun? Allah'ın malumatı sonsuzdur, bitmez. Cenab-ı Allah'ın kadir olduğu şeyler sayılamaz. Makdurat yani Cenab-ı Allah'ın yarattığı şeyler. El asru fil ilmi ennehu alimun bi cemil malumat. Cenab-ı Allah bütün her şeyi hakkıyla en ince ayrıntısına kadar bilir. Muhitun bima yecri min tuhumil aradin ila a'la semavat. Cenab-ı Allah yerin en dibinden, yani yerin en son katmanından ta en üst tabakaya kadar ne kadar şey varsa, aralarında ne kadar her şey varsa bilir. Onun ilminden kaçmaz. Zaten diyor la ya'zubu an ilmihi misqalu zerratin fil ardi ve la fis sema. Yerde ve gökte zerre miktarı hiçbir şey onun ilminin dışında kalamaz. Bel ya'lemu debiben nemleti sevda ala sahrati samma. Belki diyor Cenab-ı Allah siyah karıncanın ayak sesini e, siyah kapkaranlık bir gecede böyle e, bir samma yani böyle pürüzsüz bir kayanın üzerinde yürüyen karıncanın, yani siyah karıncanın ayak sesini bilir yani işitir. Yani burada özellikle siyah dedi ya, mesela siyah karınca, mesela karanlık bir gece değil mi? E, daha yani böyle şey mübalağalı olsun diye. Çünkü zifir bir karanlığı düşünün. Bir de simsiyah bir karınca düşünün. E, kim görebilir? Ha, işte Allah görür diyor onu. Allah görür, işitir. Sesini bile işitir. Karınca zaten ses çıkarmaz ki. Yani o kadar e, cüssesi hafif ki yürüdüğü zaman ses bile çıkaramaz ama Allah diyor onun sesini işitir. Yani biz mesela işitemeyiz ama Allah işitir. Ve yudriku harekete zerri fi cevvil hava. Gökyüzündeki diyor o atomların hareketini idrak eder. Yani biz göremeyiz değil mi? Atom böyle gözle görülmeyecek kadar böyle cüssesi böyle çok küçük olan o zerreciklerin hareketini Cenab-ı Allah idrak eder. Ve ya'lemu sirre ve ahfa. Cenab-ı Allah efendim Gizli ve gizlinin de gizlisini bilir yani. Yani Cenab-ı Allah'ın ilminin sonu yok yani. Ve yattalu ala havacisi damair. Yani diyor insanın kalbinden geçen böyle düşünceleri Allah bilir, muttali olur. Yani insanın içinden geçen şeyleri Allah biliyor yani. Ve harekatil havatir. Evet. Yani insanın hatıratlarında devaran eden fikirleri Allah bilir. Ve hafiyati serair. Aynı mana, hepsi bunlar aynı manada. Havaciz damair, harekati havatir, hafiyati serair. Serair yani içteki gizli, yani kalpteki gizli şeyleri bilir. Bi ilmin kadimi nasıl biliyor? Ya'lemu da bi ilmin kadimin ezelin. Ezeli kadim bir ilimle bilir yani. Sonradan meydana gelen bir ilimle değil. Lem yezel mevsufen bihi fi ezelil aza zaten diyor. Cenab-ı Allah o ilimle ezelden beri o ilimle nedir? Muttasıftır. La zaten diyor. Yani ne demek? Yani la bi ilmin müteceddidin hasil fi zatihi bil hulul vel intikal. Efendim Cenab-ı Allah'ın zatında hulul ve intikal e, sebebiyle yenilenen bir ilimle değil yani diyor. Evet. El asul hamisu fil irade. Ve enne subhanahu muridun lil kainat. Cenab-ı Allah bütün kainatı yani yaratmayı irade etmiştir. Mudabbirun lil hadisat. Cenab-ı Allah hadiseleri, olayları düzenleyendir. Fela yecri fil mülki vel melekut qalilun ev kesirun, sagirun ev kebirun, hayrun ev şerrun, nef'un ev darrun, imanun ev kufrun, irfanun ev nukrun, fevzun ev husranun, ziyadetun ev nuksanun, taatun ev isyanun, illa bi kadaihi ve kaderihi. Yani bütün bunlar Cenab-ı Allah'ın e, kaza ve kaderiyle ne yapar? Cereyan eder. Bu saydığımız şeyler. İbare açık olduğu için tek tek böyle mana yapma gerek yok. Zaten açıktır. Ee, ve hükmihi ve meşiyetihi. Cenab-ı Allah'ın hükmü dilemesiyle cereyan eder. Fema şâ'e kâne. Allah'ın dilediği şey olur, meydana gelir. Ama ve me lem yeşe lem yekun. Dilemediği şey de meydana gelmez, olmaz. La yahrucu an meşiyetihi leftetu nazir ve la feltetu hatir. Evet. Yani hiçbir e, ani bakış, leftetu nazir ani bir bakış ve kalbe gelen ani bir düşünce e, diyor onun dilemesinden e, dilemesinden hariç değildir. Yani dilemesiyle olur yani. Dilemesiyle olur. Belki bel huvel mubdi'u el mu'id. Cenab-ı Allah ilk yaratan ve yaratmayı iade edendir. El fe'alu lima yurid. Bu da Buruc suresinin son ayetlerinde geçiyor.
İnne batşa rabbike leşedid. İnnehu huve yubdi'u ve yu'id. Ve huvel gafurul vedud. Zul arşil mecid fe'alun lima yurid. La radde li hükmihi. Cenab-ı Allah'ın hükmünü geri çevirecek yoktur. Ve la muakkibe li kadai. Cenab-ı Allah bir şeye hüküm verirse onu takip edip onu engelleyecek de kimse yoktur. Ve la mehrebe li abdin an masiyeti illa bi tevfikihi ve rahmetihi. Diyor kişinin günahlardan kaçması, uzaklaşması sadece Allah'ın tevfiki ve rahmetiylendir yani. Hani la havle ve la kuvvete illa billahi tefsir ediyor İmam Gazali. Ve la kuvvete lehu ala taatihi. Cenab-ı Allah'a itaate kuvvet illa bi maunetihi ve iradetihi. Sadece Cenab-ı Allah'ın yardımı ve dilemesiylendir yani. لَوْ اجْتَمَعَ الْاِنْسُ وَالْجِنُّ وَالْمَلَائِكَةُ وَالشَّيَاطِينُ عَلَى أَنْ يُحَرِّكُوا فِي الْعَالَمِ ذَرَّةً اَوْ يُسَكِّنُهَا دُونَ اِرَادَتِهِ وَمَشِيئَتِهِ لَعَجَزُوا عَنْ ذَٰلِكَ. Bir bütün insanlar, cinler, melekler, şeytanlar bir araya gelseler. Hangi konuda? Ala en yuharriku fil alemi zerreten. Bu alemde, kainatta bir zerreyi hareket ettirmek için ya da onu sukun, sakin kılmak için Allah'ın iradesi olmaksızın, meşiyeti olmaksızın yani bir araya gelseler bunu yapmak için la'acazu an zalik. Bundan aciz kalırlar. İlla ki Cenab-ı Allah dileyecek ve onu ne yapacak? İrade edecek. Ve enne iradetehu kadimetun kaimetun bizati. Cenab-ı Allah'ın iradesi kadim ve Cenab-ı Allah'ın zatıyla kaimdir. Ondan ayrı değildir. Ve fi cümleti sıfatı, bütün sıfatları içinde bu irade sıfatı da Cenab-ı Allah'ın zatıyla kaimdir, kadimdir. Lem yezel kezalike mevsufen biye. Cenab-ı Allah ta ezelden e, bundan mevsuf. Yani sonradan bu irade olmuş değil. Belki ezelde bu irade sıfatıyla mevsuftur. Muriden fi ezeli, Cenab-ı Allah ezelde irade edicidir. Li vücudil eşyâ fi evkatiha elleti kadara. Cenab-ı Allah'ın takdir ettiği vakitlerde bu eşyaların meydana gelişini ne yapmış? Cenab-ı Allah ezelde irade etmiştir. Fevucide fi evkatiha, bu eşyalar vakitinde meydana gelir. Kema arada fi ezel. Cenab-ı Allah nasıl ki ezelde irade ettiği gibi o eşyalar vakti geldiği zaman meydana gelir. Min gayri takaddumin ve la teahhurin. Hiç ne ileri ne geri. Yani vaktinde yani. Hani ecel diyoruz ya, ecel geldiği zaman ne bir saat ileri ne bir saat geri. Bel vakaat ala vefki ilmihi ve iradetihi min gayri tebeddulin ve la tegayyurin. Değişmeksizin, tağyire uğramaksızın efendim Cenab-ı Allah'ın ilimine, iradesine e, muvaffak olarak, uygun olarak o şeyler meydana gelir. Debberel umura İşleri Cenab-ı Allah düzenler, tertip eder. La bi tertibi efkarin ve terabbusi zamanin. Değil ki Cenab-ı Allah bir şeyi düzenlemek için böyle e, ne yapacak? Böyle düşünecek. Ben bunu nasıl yaparım? Haşa. Ya da bekleyecek biraz. Haşa. Mesela biz bir şey yaptığımız zaman ilk önce biraz duraklarız değil mi? Böyle bir tefekkür ederiz. Ya biz bunu nasıl yaparız? Mesela sen bir masa yapacaksın. Ya bu masayı nasıl yaparım? Nasıl tertip ederim? Böyle değil mi? Ama haşa Cenab-ı Allah öyle bir şeye ihtiyacı yok. İza arada şeyen en yekule lehu kun feyekun. Allah bir şeyin olmasını derse ol der, o da olur yani. Hiç beklemez yani. Hiç tertip mertibe gerek yok haşa. Felizalike lem yeşgalu şe'nun en şe'nin. O yüzden diyor Cenab-ı Allah bir durum bir diğer bir durumdan meşgul etmez, değil mi? Ama mesela biz biz masa, bir masa yapacağız, bir kürsü yapacağız. E, masa yapmamız kürsü yapmamızı engelliyor değil mi? Çünkü ilk önce masa var, sonra kürsü var. Ama haşa Allah öyle değil. Mesela Cenab-ı Allah aslanı yarattı, kaplanı yarattı. Hemen yaratır yani, hiç beklemez yani. Yani bir şeyi yaratmak, yapmak o diğer şeyden engel değildir. Meşgul etmez. Belki anlaşıldı yani, inşallah anlaşılıyor. İ'lem. Şimdi bak bu i'lemden ta şuraya kadar bu İmam Gazali'nin bu kitabında değildir. Belki talebeleri eklemiş sonradan. Bak i'lemden bak arkadaşlar. Ta şuraya kadar gelelim. Gelelim nerede? Epey de bir ekleme yapılmış. Şu çok bir ekleme olmuş yani hakikaten de yani çok da gereksiz yani öyle. Bak. Tam şuraya kadar bak bir tarihte ne yazıyor? Bak değerli kardeşlerim. Bak ziyadetun mine nuskateyni el müteahhireteyni. Bak. Bu ziyadedir. Yani bu İmam Gazali'nin sözü değildir. Yani belki talebeleri bunu eklemiş. Yani hani bazen kitapların kenarına bir talikler, haşiyeler yazılır ya, on, odur yani. Ama bu kitabın içine koymuşlar. Ya bu kitaptan değil yani İmam Gazali'nin sözü değil. Ta buraya kadar İmam Gazali'nin sözü değildi. Belki İmam Gazali ah, şurada başlıyor. El aslu sadisu fil sem'i vel basari ee, diyor e, altıncı esas semi' ve basar hakkındadır. Yani biz buraları okumayalım. Şu İmam Gazali'nin sözü değil ya. Onları siz belki mutala edersiniz. Yani bakmaya da gerek yok. Ee, şimdi biz kitabın İmam Gazali'nin kitabını okuyoruz. Şimdi Kelama kadar gelelim. Şunu da okuyalım. Az zaten burası. İmam Gazali'nin ibareleri kolay yani çok zor değil. Ve ennehu Teala semi'un basirun yesma'u ve yara. Yani bunlar kolay ibareler. Yani tek tek mana yani ve ennehu Allah Teala Teala yüce Allah semi'un işitir, basirun görür, yesma'u işitiyor ve yara görüyor. Yani böyle tek tek mana yapmaya gerek yok. Zaten şimdi biz belli bir seviyeye gelmişiz. Yani o yüzden böyle çok fazla ibare üzerinde durma gerek yok. La ya'zuba an sem'i bak, bak azaba an bu Kur'an'da da geçer, bunu bilmek lazım. Azaba an. Yani azaba an lügata da bakın, kendiniz de arada bakarsanız zihninizde daha oturur. Yani Cenab-ı Allah'ın diyor işitmesinden e, işitilecek hiçbir şey kaçmaz. Ayrı olmaz yani. Ve in hafi, her ne kadar gizli de olsa Cenab-ı Allah işitir yani. Ve la yaghibu an rü'yeti mer'iyyun ve indaka. Gâba an da aynı mana. Gâba an, azaba an aynı mana ifade eder. Onun görmesinden kaybolmaz. Ne mer'iyyun görülecek bir şey. Ve indaka her ne kadar böyle çok ince de olsa, çok böyle e, dakik de olsa Allah görür yani. Hani e, okuduk ya, Cenab-ı Allah karanlık bir gecede o simsiyah karıncayı da görür yani bak. Ama biz göremeyiz. Yani Cenab-ı Allah'ın görüşünden kaçmaz. Ve la yahcubu sem'ahu bu'dun. Uzaklık onun işitmesine engel değildir yani. Değil mi? Cenab-ı Allah'ın her ne kadar bizden çok uzakta da olsa ama biz işitiyor değil mi? İşitiyor. Cenab-ı Allah yedi kat göklerin arşında, fevkinde ta değil mi? Kendisinin bildiği bir e, aslında yer, şimdi yer diyeceğim, şimdi mekan gibi oluyor. Yani ne yapalım? Türkçemizin şeyi böyle. Yani Cenab-ı Allah e, şu anda neredeyse oradadır yani. Bizi işitiyor yani. Bak ne yapalım yani? Başka ifade bulamıyorum. Evet. Ve la yedfe'u rüyetehu zalamun. Bak karanlık onun görmesine engel değildir. Hani okumuştuk. Yara min gayri hadakatin ve ecfanin. Yani göz bebeği olmaksızın, kir, kirpikler olmaksızın Allah görüyor yani. Haşa Allah bize benzemez ki. Leyse kemisli şeyun. Ve yesma min gayri esmihatin ve azanin. Yani kulak, ondan sonra bu esmiha da bu şeye de, de, e, diyorlar. Ona ne diyorlar Türkçe? Simahın cem'idir. Ben gene bakayım hani Türkçe olarak nasıl Türkçe? İşitme kanalı demiş. İşitme kanalı. Tabii işitme kanalı olmaksızın yani kulağın içindeki o şeyler var ya, kulak zarı, şunlar bunlar.
Haşa Cenab-ı Allah bunlara ihtiyacı yok. Zaten bunu, bunları yaratan Allah'tır. Yani Allah bunlara ihtiyacı olmaksızın işitir yani. Yani bir kulak organı olmaksızın işitir. Kema ya'lemu min gayri kalbin. Bizim kalbimiz dursa öldük yani. Haşa Allah'ın kalbi var mı ki? <laughs> Kalp zaten kan pompalarıyla çalışıyor değil mi? Ve yaptişu bi gayri carihatin. Allah yani el, yani bu organsız Allah tutar yani. Ve yahluku bi gayri aletin. Aletsiz yaratır. İz la tuşbihu sifatuhu sifatil halki. Niye biz böyle diyoruz? Çünkü diyor onun sıfatları mahlukatın sıfatlarına benzemez. Kema la tuşbihu zatuhu zatel halki. Onun zatı mahlukatın zatına benzemez. Leyse kemisli şey'un ve huves semiul alim. Evet. O yüzden Peygamber Efendimiz'den buyurmuş, demiş ki Cenab-ı Allah'ın zatı hakkında düşünmeyin. Çünkü siz onu ne yapamazsınız? Hakkıyla idrak edemezsiniz. Yani hiç edemez. Hakkı, bırak hakkını hiç idrak edemezsiniz. Ee, belki diyor yarattıkları hakkında tefekkür edin. Azametini düşünün. Evet. El-Aslu Sabi burada kalıyoruz. Ve ahir davana enilhamdülillahi rabbil alemin.